Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. O şeytan ki insana vesvese verir, şüphelere düşürür, kötülüğe sürükler. Öyle ki koskoca insanlar, yıllarını üniversitelerde hocalık yaparak geçirmiş insanlar. Belki de biz öyle zannediyoruz ki onlar inananlardı. Oysa içlerinde o inansızlığı yıllardır taşıdılar ve sonunda o açığa çıktı. Burada kınanacak, linç edilecek bir durum yoktur. Burada üzerinde durulması gereken husus nedir biliyor musunuz değerli kardeşler? Herkesin kendi içindekini rahatlıkla, özgürce, hürce fikrini beyan etmesi ve kimse tarafından kınanmaması, linçe girişilmemesidir. Öte yandan alim olmanıza gerek yok. Tonlarca kitap okuyup bitirmenize de gerek yok. Gerekli olan şey nedir biliyor musunuz? Ortada bir iddia var. Nedir o iddia? Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i, aramızda bulunan ruh, Resul olan Kur'an-ı Kerim'in sözlerinin hepsinin Allah'a ait olmadığı iddia ediliyor. Bazı sözlerinde küfür varmış, çok ağırmış. Bunlar Allah'a yakışmaz imiş. Allah'a kendini sen mi tanıttıracaksın? Birinci husus bu. İkinci husus da şudur ki Allahu Teala insanları kesinlikle ilk insanın yaratılışından itibaren vahiysiz bırakmaz. Bu dünyaya niye geldiğini, niye öleceğini, hesap günü olduğunu, iyi işler yapması gerektiğini, kötü işlerden uzak durması gerektiğini, kesinlikle Allah'tan başka kendisine emir verecek, kulluk edilecek, dua edilecek bir makam olmadığını kendisine beyan etmiştir. Bunları da ancak ve ancak kitapları olan Resulleriyle yapmıştır bunu. Şimdi burada sen Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri Allah'a ait değildir, eklemeler yapılmıştır, küfürler içine sokulmuştur dersen, bu senin Allah'a ve Resulüne iftirandır. Ola ki Allahu Teala bir önceki ayetlere baktığımız zaman Vaka suresinde bu Kur'an'ın levh-i mahfuzda olduğu, mutahhar olan elçiler, melekler ve onlardan, insanlardan seçilmişlere, Rasullere inzal edildiği burada bize bildiriliyor. Kesinlikle ona şeytanların, kötü niyetlilerin, art niyetlilerin dokunamayacağı bize bildiriliyor. Bu ayetlere biz inanıyoruz ve Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan gelen bir kitap olduğuna inanıyor, Rasullerine güveniyor, onlara da inanıyoruz, itaat ediyoruz. Mesele bu kadar. Ve Kur'an çalışmalarında incelemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. En son Nuh Nebi'nin, Resul'ün kavmisiyle olan ilişkisi gözümüze çarpmıştı. Orada bir şey dikkatimizi çekti. İnsanlar mala, mülke, makama değer veriyorlar idi.
Doğruluğa, hakikate değil. Bu zamanda da böyle olması gerekir değerli kardeşler. Ortaya bir tablo çıktığı zaman hakikatin ne olduğuna bakacağız. Malın kimden yana çok olduğuna, makamın kimden yana çok olduğuna değil. Bu hususumuzu çekti ve neticede malın, mülkün Allah'a ait olduğu, onu istediği gibi aldığı ve kibir edenlerin o insanlara karşı malına, mülküne, makamına güvenerekten kibir edenler var ya, onların sonunun denizin dibi olduğu, denizin dibini boylayacaklar. Yani batacaklar, boğulacaklar. Hepsi böyle olacak. Kibir etmek ancak Allah'a yakışır. Çünkü en yüksek odur. Tüm gücü elinde tutandır. Ona rağmen Allahu Teala kibir etmiyor. İnsanlara diyor ki benim sözüme güvenin. Siz sorumluluklarınızı yerine getirin, ben de sorumluluklarımı yerine getireceğim. Evet. Şimdi kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Kezzebet Adun, Bismillahirrahmanirrahim. Şuara 123. ayet. Kezzebet Adun nil murselin. Ad kavmi de Rasulleri, elçileri yalanladı. Yine dikkatini çekiyorum, burada Rasuller diyor. Yani bir tane Rasul gönderilmedi. Demek ki çok Rasul gönderildi, uyarıcı gönderildi ki Rasuller diyor. İz kâle lekum ehûkum huden. Ne zaman ki kardeşleri Hud onlara dediği zaman elâ tettekûn, korunmayacak mısınız? Aklınızı başınıza toplamayacak mısınız? Bir Allah var. Rabbimiz. Onun emirlerini dikkate almayacak mısınız? Har vurup harman mı savuracaksınız? Hevanıza, hevesinize göre mi yaşayacaksınız? Yoksa Allah'ın isteklerine göre mi? İnni lekum rasulün emin. Ben sizin için güvenilir, sözüne itibar edilir bir elçiyim. Gelin beni dinleyin. Fettekullah, Allah'a karşı takvalanın, kendinizi koruyun. Ve atiuni, ve benim elçiliğime de onaylayın ve bana da itaat edin. Allah'ın emirlerini yerine getiriyorum çünkü. Size iletiyorum. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ min ecrin. Sizden hiçbir ücret, para istemiyorum. Bakın parasız yapıyorum ben bu işi. Uğraşıyorum. Bir derdim var. Sizi maaşa bağlasam gerçekten de öyle. Bazen şu geliyor aklıma değerli kardeşler. Bu insanlar var ya, bazı insanlar demek ki bunları paraya, maaşa tutacaksın. <laughs> Gerçekten gülmeme geldi değil. Bugün bakın değerli kardeşler. Allah'ınızı seviyorsanız, seviyoruz elhamdülillah. Tarikatlara bakın, bu sahte şirk tarikatlarına bakın. İnsanları maaşa bağladılar. Paraya. Sırf hesap gününde şefaat etsin bize şeyhler diyene Allah sizin cezanızı kaldırsın. Puh. Size şefaat edecek olan Allahu Teala'dır. Bu sapık tarikatlar, sapık yollar var ya bunlar. İnsanları haraca bağladılar. Ama insan da kaşınıyor tabii ki. O da başka bir şey. Her ay belli bir para veriyor.
Yükleniyor sırtına, veriyor haraç üstüne haraç, haraç üstüne haraç. Neymiş bunlara yakın olayım, bunlar beni Allah'a yakınlaştırırlar da hesap günü de bana işte bunların şeyhi şefaat eder. Size yazıklar olsun. İşte cehalet bu, zulüm bu. Kur'an'dan habersiz yaşarsanız olacağı bu. Bak Nuh Resul ne diyor? Diyor ki ben sizden Hud Resul, hiçbir para istemiyorum sizden. Benim derdim para mara değil. Bakın yanlış yolda gidiyorsunuz. Bu dünya boşuna yaratılmadı. Ölüm yok oluş değildir. Din günü vardır. Hesap günü vardır. Gelin kendinize bir çeki düzen verin. Tek olan ilaha, Allah'a kulluk edin, ona dua edin. Kafanıza göre sistemler kurup da oradan devam etmeyin. Tek istediği bu. Belki paraya bağlasaydı onu inanırdılar. Estağfurullah ya. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Benim ücretim alemlerin, varlıkların sahibi, efendisi olan Allah'a aittir. Etebnune bi kulli ri'in ayeten ta'bethûn. Bina mı kuruyorsunuz diyor. Bu çok önemli bir nokta. Cidden çok önemli bir nokta değerli kardeşler. Bak burada inanılmaz yani. İnanılır da yani bu ünlemdir tabii ki. İnanılır. Diyor ki yüksek yüksek binalar mı yapıyorsunuz diyor. Abesle iştigal ediyorsunuz. Birisi bir şey hatırlattı mı? Hatırlattı mı size bir şey? İnsanlar doğayı mahvediyorlar. Her gördükleri yeşil alanı, boşluğu, ha buraya bir şey dikelim. Bina mı kuruyorsunuz diyor her gördüğünüz yüksek yere. Sizi neymiş bunu böyle yaptım çok yüksek benim namım yürüsün. Bak bunu Ali yaptı, bunu Veli yaptı, bunu Ahmet, Mahmut bilmem ne örnek. Her gördüğünüz tepeye bina mı yapıyorsunuz? Şimdi aynısını yapıyorlar gökdelen. Abesle iştigal ediyorsunuz. Boş işlerle iştigal ediyorsunuz. Her gördüğünüz yüksekliğe bir bina dikiyorsunuz. Anıt ya artık neyse bina, anıt. Neymiş? Bu bizim simgemiz. Bu bizim şeyimiz olsun. Boş işlere uğraşıyorsunuz. Boş. O yaptığınız şey boştur. Sizin dikmeniz gereken anıt gökdelen dünyada yapacağınız iyiliklerin birikmesi sonucu hesap gününde defterinizin sevap konusunda çok olmasıdır. İşte gökdelen yapacaksan böyle bir gökdelen yapacaksın. İslami mantık bu.
Yazıklar olsun size. Hep dünyaya çalışıyorsunuz. Boş işlerle uğraşıyorsunuz. Şunun altını çizelim değerli kardeşler. Bakın. Dünyaya çalışacağız. Ancak dünyaya çalışırken işin içine ahiret hesabını da katarak çalıştığımız zaman çok güzel oluyor. Mesela size bir örnek. Her gün işe gidip gelen bir insan düşünün. Dünyevi olarak çalıştığını düşünün. Bakın. Örnek. Sabah saat 7'de kalkacak, 8'de işe başlayacak. Akşam saat 5'te 6'da işte işten çıkacak, gelecek. Dünyevi olarak düşündüğümüz zaman bu şimdi asgari ücretle çalışıyor. Ayda 26 gün çalışacağım, 4 gün tatilim var. Yani dünyevi olarak düşündüğün zaman al sana bir stres. Yani bildiğin gibi değil. İşin içinden çıkamazsın. Ama bir de şöyle düşündüğünü varsayalım. Ben Allah'ın rızasını kazanmak için bu işi hakkıyla yapacağım. Güzel hizmet edeceğim. Dünyada günlük 80-100 lira kazanacağım ama bunu eğer hakkıyla yaparsam, Rızaullah için yaparsam 8 bin lira, 80 bin lira bir günde. Örnek yani. Hakkıyla yaparsam, bu şuurla yaparsam, Allah'ın huzurundayım ben. Bu işi güzel yapmam lazım. Patronun gözüne şirin görünmek için değil, Rızaullah için. İyi yapmam lazım bu işi. Bu şuurla her gün yaparsan bunu, işte o zaman dünya için çalışırken de ahireti kazanacaksın. Böyle çalışanlara ne mutlu. Ama bunlar ne için çalışıyorlar? Her yere köklerini dikiyorlar. Her tepenin üstüne. Bakın bugün Brezilya'da, Sao Paulo'da, Rio'da mıydı? Unuttum. Rio olması lazım. Tepenin üstüne sözde İsa Resul'ün heykelini diktiler. İşte bu. Hud Resul'ün dediği nokta bu. İşte dağların tepesine siyasi liderlerin şeyleri işte. O bir anlamda bu anıt dikmek, diğer anlamda da gökdelenleri yükseltmek. Yani yüksek yüksek tepeler işte. Dubai'de, Mubai'de bilmem ne. Hep insanlara hava atmak için. Dünyevi yarış için. Boş işlere uğraşıyorsunuz diyor Hud Resul. Devam edelim. وَتَتَّخِذُونَ مَسَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ. Bütün bunları yapmanızın sebebi nedir biliyor musunuz? Bu yüksek yüksek tepelere binalar yapmak, yüksek yüksek binalar yapmak, anıtlar yapmak. Boş işlerle uğraşıyorsunuz. Tüm bunları yapmanızın sebebi de mesaniye. Yani gösterişli binalar, köşkler, kaleler, kervansaray vesaire, alışveriş merkezi. Bütün bunları yapmanızın sebebi ölümsüzlük isteğinizdir.
Oysa ölümsüzlüğü Allahu Teala size vaat etmiştir. Söz verdi. Bir defa öleceksiniz, kesinlikle ondan sonra bir ölüm yok. Hulud günü, cenneti hulud, ebediyet, ölümsüzlük bahçesi. Siz bunu dünyada istiyorsunuz. Çünkü ahirete inanmıyorsunuz. Ahireti umursamıyorsunuz. Beyninizde, şuurunuzda hesap günü, Allah, kitap, din, iman hiçbir şey yok. Ne yaptınız? Sadece dünya, yeryüzü, yeryüzüne boş bulduğunuz yere kondur. Ondan sonra milletin paralarını ye. Faizden maizden artık vadeye bağla. Hakkıyla işini yapanlara kesinlikle bir laf demiyorum. Ancak bu ayete baktığınız zaman benim aklıma bunlar geliyor. Her yere anıt manıt memne her yani böyle şeyler yaparaktan ölümsüzlük. Hani kendisi öldü ama o içimizde, ruhumuzda yaşıyor. İşte yaptığı sanat eserleri ölümsüzdür o. Sonsuz. Böyle saçma sapan şeyler var. Dünyada her şey ölecek. Dünyevi hiçbir şey yok. Yerle bir olacak. Dümdüz. Önemli olan anıtı Cennet-i Hulud bahçesinin içine dikebilmektir. İnşallah Teala. Devam edelim. Ve izâ beteştum cebbarin. Ve ne zaman bastınız? Cabbarca bastınız. Yani cabbarca bastınız derken bir fırsatı yakaladığınız zaman dünyevi olarak bir menfaati onun peşini bırakmıyorsunuz. Dövüşüyorsunuz. Birbirinizi öldüreceksiniz neredeyse. Yeter ki bu şey benim olsun. Yani şurada bir yer var. Buraya kesinlikle benim almam lazım. Buraya kesinlikle benim çökmem lazım. Cabbarca yapışıyorsunuz yani. Şeytan yani dünyasal menfaatler konusunda cabbarca yani zorba. Fettekullah, artık bütün bunları bırakın. Bu dünya ihtirasını bırakın. Dünya için çalışın elbette. Ancak kimsenin hakkına, hukukuna saldırmayın. Tekelleşmeyin, trolleşmeyin. Troll. Artık Allah'a takvalanın. Ve atiuni, ve bana uyun. Şimdi bunları dedikten sonra Hud Resul'e uyarlar mı? Allah'ı nasıl seviyorsanız. Seviyoruz elhamdülillah. Sen kimsin lan? Yani tırnak içinde. Biz nelerle uğraşıyoruz? Onların kafasını şimdi. Biz nelerle uğraşıyoruz? Biz ihalelere giriyoruz. Gökdelenler yapıyoruz. Anıtlar dikiyoruz. Büyük işler, milyarlarca dolar, işte bilmem milyonlarca dolar. Geldin sen nesin yani? Ne kazancın var yani? Hiçbir makamın yok. Zengin birisi de değilsin. Geldin bize lagaloga yapıyorsun. Sen kimsin lan? Haşa. Ama böyle diyorlar. Aynen böyle. Vettekû, takvalanın ki diyor, ellezî emdetkum bima ta'lemûn.
Evet, takvalanın diyor, yine uyarıyor onları. Takvalanın, size yardım eden emdetkum. O yaptığınız işlerde size yardım eden Allah'tan çekinin. Size ilim verdi. O binayı yapmak kapasitesi. Yeryüzünde işte o akıl, imar etmek. O aklı size verene takvalanın. Durup bir düşünün. O imar etmek, inşa etmek kuvvesini, yeteneğini size bahşeden, imdad eden, yani yardımı sağlayan Rahman'a karşı takvalanın. Emdetkum bi en'amin ve benin. Size imdad etti, yardım etti size. Hayvanlarla ve oğullarla. Ve cenneti ve uyun, bahçelerle, gözelerle, kaynaklar, su kaynaklarıyla. İnni ehâfu aleykum azâbe yevmin azîm. Şüphesiz ki ben sizin için o büyük günün azabından korkuyorum. Ne dediler? 136. ayet. Dediler ki kalu sevaun aleyna eve azte em lem tekun minel vaazin. Diyor ki bize boşuna vaaz etme, lagaloga yapma bize. Bizim için eşittir, denktir. Bize anlatsan da anlatmazsan da biz seni dinleyecek değiliz. Vaaz etmene gerek yok. Boşuna zamanını harcama. İn hâzâ illa hulukul evvelîn. Bu ancak evvelkilerin huyudur. Yani bütün yaptığımız şeyler bize atalarımızdan miras kaldı. Yani bina yapıyoruz, bilmem, dünyaya taptık bilmem ne. Bütün bu isnat ettiğin şeyler atalarımızın yoludur. Fazla vaat etme. Biz değişecek değiliz. Biz anamızdan babamızdan böyle gördük, böyle gideceğiz. Ne dersen de buradan girer buradan çıkar. Hadi işine bak. <clears throat> وَمَا نَحْنُ بِمُعَذِّب۪ينَ. Ve biz azaba uğrayacak değiliz. فَكَذَّبُوهُ. Ve böylece onu yalanladılar. فَاَهْلَكْنَاهُمْ. Ve biz de onları helak eyledik. İnne fî zâlike lâyât. İşte bunda şüphesiz bir işaret vardır. Ey şu anda bu Kur'an'ı okuyup da beni dinleyenler. Bunda bir ibret vardır. O ibreti alalım. Ve mâ kâne ekseruhum müminin. Ancak onların çoğu inananlar olmadılar.
Bugün de böyle. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Ve şüphesiz ki o Rabbin efendin azizdir. Karşı konulmaz güç sahibidir. Hesap kimseye hesap vermez, herkes ona hesap verir. Ve rahimdir, rahmeti de boldur. Değerli kardeşler. Sadakallahu azim. Fesebbih ismi rabbikel azim.